Arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms oynuyoruz. Videomuz başlıyor. Hatırlarsanız birinci bölümde oynamıştık zaten. Evet, oyunumuz yükleniyor. Evet. Arkadaşlar, bu arada kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atın mutlaka. Evet. Yükleniyor oyunumuz. Evet. Birinci bölümde bunları yapmıştık böyle. Şuraya 4 tane şey gelmiş. Hemen onlara bakalım. Gidelim bir. Evet. Ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Şuradan al diyelim. Evet. Barbarlara savaş açalım arkadaşlar hemen. Al diyelim. Saldır diyelim.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Evet.
İradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Evet, saldırıya başladık. Umarım kazanacağımız bir savaş olur. Ve kazandık. Evet. Çok iyi bir haber oldu. Yaralananlar olmuş savaşta. İyileştirelim. Ekinlerimizi toplayalım. Odunlarımızı alalım. Yükseltelim. Okçularımızı da koyalım. İyileşmiş askerlerimiz. Bunu da asker eğitelim.
Evet, ödüllerin hepsini alalım şöyle. Bayağı bir ödül var. Şuradan da 3 tane alalım hemen. Şuradan da sandığı açalım. Evet. Eğitim hızlandırıcı çıktı. Mükemmel oldu. Bir savaş daha yapalım barbarlara. Saldır diyelim.
Osmanlı kılıcını benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Evet. Saldırıya geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Evet, bu savaşı da kazandık. Evet, yine yaralarımız var. Hemen onları iyileştirelim. Bir daha yükseltelim. Şuradan alalım askerlerimizi de. Evet. İki tane şey gelmiş şuradan. Bakalım. İyi, bu sandığımızı da açtık. Bazı mektuplar gelmiş. Alalım hediyeleri. Bir tane daha hediye var. Kemik kolye diye bir şey aldık. Zafer yazıyor. Evet. Geri gelelim. Askerlerimiz eğitiliyor gördüğünüz üzere burada. Evet. Burada odun kesiliyor. Aldık. Bir saldırı daha yapalım. Saldıralım.
Evet. Savaş yapmaya doğru ilerliyoruz. Evet. Orada bir barbarlar daha var bu arada arkadaşlar. Evet ve savaşımız başladı. Bunlar kaçıyor. Kazanacağımızı düşünüyorum ben bu savaşı zaten. Ve öyle de yaptık. Evet. Büyütelim şehrimizi. Her zamanki gibi yine yaralarımız var. İyileştiler. Kasamız varmış. Altın sandığı açıyoruz. Ve ne çıktı? Evet. Güzel şeyler çıktı. Bir de gümüş sandığımız varmış. Ondan da açalım. Güzel bir şeyler çıksın. Evet. Nişancı kadın heykel diye bir şey çıktı arkadaşlar. Geri gelelim. Buradan bir şey yaptırabiliyorsak. Evet. Ve bir asker birliğimiz olmuş. Buraya yeniden asker koyalım. Evet. Neyse, videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bol bol yorum da atın. Yorum atarsanız o yorumlarınıza ben de güzel bir tane kalp atacağım. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms oynadık. Savaşlar yaptık ve kazandık. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.